Yorulmadın mı? Kendini sevmemekten, kendine değer vermemekten yorulmadın mı? Yıllarca kendini sevmedin. Bir ömür kendine değer vermedin. Öz sevgiden, öz değerden, öz şefkatten mahrum bir hayat yaşadın. Yorulmadın mı? Kendini değersiz bir insan olarak gördün. Hiçbir davranışını beğenmedin. Sana göre sen hep kusurlu davranandın. Sana göre senin hiç güzel bir davranışın yoktu. Hep kendini eleştirdin. Hep kendine kızdın. Hep suçluluk duyguları yaşadın. Hep utanç duyguları yaşadın. Bu eleştirmekten, bu suçluluk duygularından, bu utanç duygularından gına gelmedi mi artık? Eksiklerini kapatmak için bin bir çaba sarf ettin. Aman kimse eksiğimi görmesin dedin. Seni sen yapan eksiklerindi. Seni sen yapan kusurlarındı. Kusurlarını, eksiklerini kapatmak için verdiğin çabalar bıktırmadı mı seni Allah aşkına? Yorulmadın mı? Hep başkalarını memnun etmeye çalıştın. Hep başkalarının çizdiği hayatı yaşadın. Hep başkalarının çizdiği yollarda yürüdün. Kalbinin, yüreğinin sesini hiç duymadın. O başkalarına ait sesler kalbini yormadı mı? Yüreğini yormadı mı? Başkalarına ait sesleri dinlemekten gına gelmedi mi artık? Bıkmadın mı? Yorulmadın mı? Hiçbir zaman yüreğinin sesini dinlemedin. Ben ne istiyorum bu hayatta diye sormadın kendine. Hep başkalarını memnun etmeye çalıştın. Kimseye hayır demedin. Herkese evet dedin. O evetlerin altında nasıl durdun? O yükleri nasıl taşıdın? Yorulmadın mı? Fiziksel görüntünle bir ömür kavga verdin. Beyazlamış saçlarını gizlemek için bin bir çaba sarf ettin. Şu kırışmış yüzünle bir türlü barışamadın. Azıcık kilo alsan bedenini saklamaya çalıştın. Bunlar seni yormadı mı? Boyun kısaydı. Evet, boyun kısaydı. Boyunun kısa olup olmamasını sen seçmemiştin. Ama bir ömür boyu buna üzüldün, farkında mısın? Boyum kısa diye bir ömür kendine kızdın. Üzüldün buna. Bu üzülmeler, bu kendine kızmalar yetmedi mi artık? Instagram'da güzel fotoğraflar paylaşabilmek için çok emek sarf ettin. Başkalarının beğenisini almak bu kadar mı önemliydi? Başkalarının senin hakkındaki fikirleri bu kadar mı önemliydi? Başkalarının fikirlerini merak etmekten, onların seninle ilgili ne düşündüğünü merak etmekten yorulmadın mı artık? Yorulmadın mı, bıkmadın mı artık?
Hep seni sevmeyenleri sevdin, hep sana değer vermeyenlere değer verdin. Bu arada seni sevenleri görmedin. Sana değer verenlere hiç değer vermedin. Sana değer vermeyenlerin peşinde koşmak yormadı mı seni? Yorulmadın mı? Yorulmadık mı sevgili dostlar? Yorulmayacak mıyız? Öyle zannediyorum ki yorulmadık. Evet, yorulmadık. Ve öyle zannediyorum ki belli bir süre daha yorulmamaya devam edeceğiz. Ama ben umudumu koruyorum. Ama ben umudumu koruyorum. İnanıyorum ki bir gün yorulacağız. Bir gün bu başkası olma çabalarından gına gelecek artık. Vazgeçeceğiz, yorulacağız. Ve işte o yorulduğumuz gün kendimiz olarak yeniden doğacağız. Kendimizi, özümüzü göreceğiz. İşte o zaman bedenimizle barışacağız. Beyazlamış saçlarımızı gizlemeyeceğiz artık. Kırışmış yüzümüzle barışacağız. Boyumuz kısaysa bununla barışacağız. Artık başkalarını memnun etme çabalarımızı bir tarafa bırakacağız. Hayır diyeceğiz insanlara artık. Hayır. Kalbimizin sesini açacağız artık. Kendi istediğimiz yollarda yürüyeceğiz. Hatalar yapsak da, elimize yüzümüze bulaştırsak da kendi yollarımızdan yürüyeceğiz. İşte o zaman özümüz ortaya çıkacak. İşte o zaman kendimizi sevmeye başlayacağız. Kendimizi koşulsuzca kabul edeceğiz ve de kendimize değer vermeye başlayacağız. İşte ben yorulduğumuz gün, özümüzün ortaya çıkacağı o günü sabırsızlıkla bekliyorum. Ümidimi koruyorum, umudumu besliyorum. Bir gün yorulacağız ve yorulduğumuzda özümüz ortaya çıkacak ve ben o özü çok merak ediyorum. Özlerimizin gerçek benler olarak ortaya çıkacağı o günü de sabırsızlıkla bekliyorum. En yakın zamanda yorulmayı temenni ediyorum. Bir başkası olma çabalarımdan yorulmayı temenni ediyorum. Bir başkası olma çabalarından gına gelecek günün çabuk gelmesini temenni ediyorum. İşte o gün geldiğinde tüm özümüz en gerçek haliyle ortaya çıkacak. Ben ümidimi besliyorum ve o günün geleceğinden zerrece şüphe duymuyorum. Tek temennim en kısa sürede gelmesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.